Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Nasılsınız bakalım?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Ben de iyiyim. Bugün gelirken pazardan geçtim çocuklar. Ve pazarda bir sürü meyve ve sebzeler gördüm. Peki çocuklar, sizler de ailenizle beraber pazara gidiyor musunuz?
Evet öğretmenim, biz her pazar gideriz pazara. Orada meyveler, sebzeler alırız. Şekerlemeler görürüz. Bazen elma şekeri alırım.
Ya, peki sen gidiyor musun?
Biz de ben de annemle birlikte gidiyorum pazara. Ben de orada pamuk şeker alıyorum. Pamuk şeker görüyorum.
Peki, sizce aldığımız bu meyvelerden hangileri zararlı çocuklar? Vücudumuz için hangileri faydalı biliyor musunuz bunları?
Hayır öğretmenim.
Bilmiyorum.
Peki çocuklar, şimdi bunlara geçelim. Ben de pazara gittiğimde bazı meyveler ve sebzeler aldım. Sizlere bunları göstermek istiyorum. Şimdi biz artık yaz mevsimine girdiğimiz için pazarda yaz meyveleri ve sebzeleri oluyor. Ben bugün pazara gittiğimde biberi aldım, domatesi aldım ve karpuz aldım. Bunlar çünkü yaz mevsiminde üretiliyor ve biz bunları yaz mevsiminde tüketiyoruz. Ancak kış meyvelerini şu an pazarda alamıyoruz. Çünkü kış meyveleri şu an üretilmiyor ve bizler bunları tükettiğimizde zararlı. Portakal ve muz şu an pazarda yok, öyle değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Peki derse geçmeden sizlerle bir video izlemek istiyorum.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünya karardı, sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Evet çocuklar, izlediğimiz videoyu beğendiniz mi?
Evet öğretmenim.
Peki çocuklar, izlediğimiz videodaki meyveleri tanıyor musunuz? Domates, biberi ve patlıcanı.
Evet öğretmenim.
Bunlar hangi meyve, bu meyveler hangi mevsimlere ait biliyor musunuz peki?
Domatesi yazın yiyoruz öğretmenim. Yaz mevsimine ait olabilir mi?
Evet, bunları hatırlamamız için önce mevsimleri bir tekrar edelim mi çocuklar?
Evet.
Bizim kaç mevsimimiz vardı?
Dört.
Dört. Sayalım bakalım bunlar hangisiydi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Yaz, sonbahar, kış.
Domates ve biber çocuklar birer yaz meyvesidir, öyle değil mi?
Evet.
Peki patlıcan hangi mevsime ait?
İlkbahar mı?
Hayır, kış mevsimine ait. Patlıcanı kışın tüketiyoruz. Size bununla ilgili bir slide gösterelim mi çocuklar? Dersimizi oradan işleyelim mi?
Evet. Evet çocuklar, bugün arkadaşımız İbi bizlerle birlikte meyveleri, sebzeleri öğrenmek istiyormuş ve karnı çok acıkmış. Bir onu dinleyelim mi?
Olur öğretmenim.
Merhaba çocuklar, ben İbi. Karnım çok acıktı. Ben sağlığım için mevsimlerine uygun meyve sebzeler yemek isterim. Sizce hangi meyveler hangi mevsimde tüketilmeli? Bana yardım eder misin? Onları eşleştirebilir misin?
Evet öğretmenim.
Yardım edelim mi İbi'ye?
Edelim.
Bakalım neler yiyecek pazarda. Aa, önce bizim mevsimlerimiz vardı. Evet, bir bakalım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Yaz, sonbahar, kış.
Burada çeşitli meyveler, sebzeler var. Ama bunların hepsi sanki aynı mevsimde değil, değil mi?
Değil öğretmenim.
Mesela biz patlıcanı yazın görüyor muyuz?
Hayır öğretmenim.
Hayır. Ya da kirazı kışın görüyor muyuz?
Hayır öğretmenim.
Hayır. Evet, bir bakalım mevsimlerine uygun meyvelere, sebzelere. İbi ve Tosi pazara gidiyorlar. Bu arkadaşımız İbi, bu da Tosi. Bakalım ne diyormuş bize İbi. Ben ve Tosi pazara gitmeyi çok seviyoruz. Ben ve Tosi bugün pazara gittik. Pazar yeri her mevsim rengarenktir. Biliyor musun Tosi? Ee, eskiden her sebzenin ve meyvenin bir mevsimi vardı. Günümüzde kış mevsiminde çoğu meyve ve sebzeyi satın alabiliyoruz. Sizce bu nasıl olabiliyor? Yani kışın yaz meyvelerini, yazın kış meyvelerini görüyoruz değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Evet, bunlar serada yetişen ürünler. Yazın ve kışın artık bizim pazarlarımızda, manavlarımızda yer alabiliyor. Ama tabii ki uygun meyve sebzeleri mevsimlerinde tüketmek bizim sağlığımız açısından çok daha faydalı. Tosi ne diyormuş bir bakalım. Her meyve ve sebze farklı hava koşullarında yetişir. Kışın seralarda yetiştirilen yaz sebze ve meyveleri de pazarda görülür. Ancak sağlıklı olan sebze ve meyveleri yetiştiği mevsimde tüketmemizdir. Görüyor musunuz? Tosi de bana katılıyor.
Evet öğretmenim.
İbi de diyor ki, aa şimdi anladım. Yetiştirilen meyve ve sebzeler yerine bunları mevsiminde satın alıyoruz. Böylece daha sağlıklı oluyoruz. Şimdi İbi ile e, Tosi nereye gitmişti çocuklar?
Pazara gitmişti.
Pazara gitmişti.
Evet, olayımızın geçtiği yer pazar. Peki karakterlerimiz kimdi?
İbi ve Tosi.
İbi ve Tosi.
Evet, peki siz hangisinden çok sevdiniz?
Ben İbi'yi sevdim.
Değil mi? Ama biraz sağlıksız besleniyor gibi. Sanki Tosi daha sağlıklı.
Evet.
Peki olay neydi?
İbi ve Tosi pazar hakkında, meyve ve sebzeler hakkında konuşuyorlardı.
Evet. Peki İbi neyi bilmiyordu?
İbi, serada yetiştirilen ürünlerin mevsime tüketilen ürünlere göre daha zararlı olduğunu bilmiyordu.
Evet ve kışın yazın farklı meyveleri aynı anda bulup bulamayacağını bilmiyordu.
Evet.
Onların nerede yetiştiğini bilmiyordu. Tosi ona serada yetiştiğini söylemişti. Peki ne zaman geçti bu olay?
Bugün geçmiş.
Bugün geçmişti.
Evet. Peki bu olayın ana fikri sizce neydi çocuklar?
Yediğimiz sebze ve meyvelerin vücudumuz için faydalı olup olmamasıydı.
Evet, mevsimine uygun meyve ve sebzelerin tüketilmesi bizim sağlığımız ve gelişimimiz açısından çok önemlidir.
Mevsiminde tüketmek.
Evet, mevsimine göre yiyoruz. Çocuklar hangi mevsimde hangi sebze ve meyveleri yememiz gerektiğini öğrendik. Şimdi de siz aşağıda boş bırakılan yerlere mevsimine uygun sebze ve meyveleri yazalım. Şimdi bu görselde hangi mevsim var sence Zişan?
İlkbahar gibi gözüküyor öğretmenim.
Evet, peki sence ilkbaharda çilek, kiraz, erik, dut, domates, bezelye mi vardır? Yoksa kavun, karpuz, üzüm, şeftali mi?
Biz karpuzu yazın yiyoruz öğretmenim. O yüzden kavun, karpuz, üzüm ve şeftali e, değildir.
İlkbahar meyvesi değildir sanki.
İlkbahar meyvesi değildir.
Evet. Ee, çilek, kiraz, erik, dut, domates, bezelye ilkbahar aylarında çıkan ve yaz boyunca devam eden meyve sebzelerdir. Ama biz onları ilkbahar meyvesi olarak görüyoruz. Kavun, karpuz, üzüm ve şeftali ise görüyoruz. Kavun, karpuz, üzüm ve şeftali ise çok tatlıdır değil mi?
Evet öğretmenim.
Ben en çok karpuz severim.
Ben de çok severim.
Sıcakta da çok ferahlatır beni, serinletir. Onlar da yaz meyvesidir. Peki bu meyveler içinde sizin çok sevdiğiniz bir meyve var mı?
Ben en çok erik severim hocam. İlkbahar meyvesidir.
Evet, ben, ben de ikisini de çok severim.
Ben en çok çilek severim.
İkisi de güzel meyveler ama mevsimine uygun yiyoruz değil mi?
Evet öğretmenim.
Ee, peki bu görselde gördüğünüz mevsim sizce ne olabilir?
Sonbahar öğretmenim çünkü yapraklar dökülüyor artık.
Evet Elifciğim.
Havalar soğumaya başlamış.
Evet, havalar so soğumaya başlamış. Peki bu görselde de geriye tabii ki kar, kış biliyoruz. Ayva, nar, elma ve mandalina sizce kış meyvesi mi yoksa sonbahar meyvesi mi?
Sonbaharda çıkıyor, kış boyu tüketiliyor öğretmenim.
Evet çocuklar. Ayva, nar, elma, mandalina bizim sonbahar. Sonbaharda tükettiğimiz meyvelerden. Ayva C vitamini açısından çok çok faydalıydı biliyorduk. Mandalina aynı şekilde yine C vitamini açısından çok faydalı ve bağışıklık sistemimizi güçlendiriyordu.
Evet öğretmenim.
Hasta olmamıza karşı bizi önlüyordu.
Koruyordu.
Yine elma, mandalina, portakal ve kivi kış meyvesiydi. Kivi de neydi çocuklar?
Evet.
C vitamini açısından çok faydalıydı.
Çok faydalı.
Mandalina, portakal ben çok severim portakal.
Ben de çok severim öğretmenim.
Kışın da çok yerim. Sizler de tüketir misiniz?
Evet hocam, mevsiminde tüketiyoruz.
Evet. Evet. Peki yazın tüketiyor musunuz?
Hayır, karpuz tüketiyoruz hocam.
Evet.
Çilek tüketiyoruz.
Evet.
Evet, dersimiz bu kadar. Şimdi beraber bir şarkı dinleyelim ve tekrarlayalım bakalım. Meyveler, sebzeler hangi mevsimlerdeydi? Ondan sonra da bir ödev yapalım.
Sevimli dostlar. Aylar geçti gitti, sonunda yaz geldi. Söyle bana hangileri yaz meyveleri? Ee, nar mı? Kiraz, vişne, kayısı, karpuz, kavun, şeftali, dut, üzüm, çilek, erik, böğürtlen, incir. Kiraz, vişne, kayısı, karpuz, kavun, şeftali, dut, üzüm, çilek, erik, böğürtlen, incir. Aylar geçti gitti, sonunda yaz geldi. Söyle bana hangileri yaz sebzeleri? Ee, karnabahar mı? Soğan, biber, börülce, enginar ve patates, bamya, taze fasulye, bakla, bezelye. Soğan, biber, börülce, enginar ve patates, bamya, taze fasulye, bakla, bezelye. Aylar geçti gitti, sonunda kış geldi. Söyle bana hangileri kış meyveleri?
Kiraz mı?
Elma, nar, portakal, greyfurt, mandalina, muz, kivi, kestane, armut ve ayva. Elma, nar, portakal, greyfurt, mandalina, muz, kivi, kestane, armut ve ayva. Aylar geçti gitti, sonunda kış geldi. Söyle bana hangileri kış sebzeleri? Patlıcan mı? Karnabahar ve pancar, brokoli, havuç, pırasa, turp, kereviz, ıspanak, pazı, lahana. Karnabahar ve pancar, brokoli, havuç, pırasa, turp, kereviz, ıspanak, pazı, lahana.
Evet çocuklar, biz az önce de videoda gördük. Yaz meyveleri, kış meyveleri, yaz sebzeleri, kış sebzeleri, bunları tekrarlamış olduk. Ee, nar yaz meyvesi miydi, kış meyvesi miydi?
Kış meyvesiydi öğretmenim.
Evet Elif. Peki çilek yaz meyvesi miydi Zişan? Bak ben karıştı videoyu izledim aklım.
Yaz meyvesi, meyvesi miydi öğretmenim?
Evet, evet doğru öğrenmişsiniz. Şimdi birer etkinlik kağıdı dağıtalım. Burada uygun olan meyve sebzeleri mevsimlerine göre yerleştirelim. Birlikte yapalım mı?
Olur öğretmenim.
Olur.
Evet, birinci etkinliğimize baktığımızda orada bir muz görüyoruz.
Evet öğretmenim.
Elif, sence muz hangi mevsimin meyvesi?
Muz kış meyvesiydi öğretmenim.
Evet, biz muzu kışın tüketiyoruz.
Kış meyvesi.
Neden muzu kışın tüketiyoruz?
Çünkü muz kışın üretiliyor. Yazın tükettiğimiz ürünler sera ürünleri olmuş oluyor öğretmenim.
Evet, sağlığımız açısından zararlıydı.
Zararlı.
Peki çilek sence hangi mevsimin meyvesi Zişan?
Öğretmenim ben yaz diye hatırladım ama doğru mu bilmiyorum.
Evet, doğru hatırlıyorsun. Portakal.
Portakal kış meyvesiydi öğretmenim.
Evet. E, karnabahar hangi mevsimin sebzesiydi?
Ben hatırlamıyorum öğretmenim.
Karnabahar.
Bence Elif sen hatırlıyor gibisin.
Kış da öğretmenim.
Evet, karnabahar yemeği seviyor muyuz?
Evet.
Evet.
Aa, çocuklar pek sevmez ama sizler benim öğrencilerim olduğunuz için çok seviyorsunuz. Çünkü sağlığınıza dikkat ediyor. Peki patlıcan hangi mevsimin sebzesiydi çocuklar?
Kış da öğretmenim.
Evet, patlıcanı sever misiniz peki?
Bazen.
Anneniz yapar mı patlıcan yemeği?
Ben çok sevmiyorum öğretmenim.
Aa, öyle olmaz Elif'ciğim. Patlıcanın da vücudumuz için faydaları vardır ve kış sebzesidir. Tüketmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Şimdi benim en sevdiğim bir sebze bu. Acaba kim bilecek? Ee, yeşil fasulye hangi mevsiminde?
Yazın da öğretmenim.
Evet, ben çok severim. Sizler de sever misiniz?
Ben çok severim öğretmenim.
Ben çok sevmiyorum öğretmenim.
Ya. Ama sağlığımız için sevmesek de tüketmeliyiz değil mi? Ondan mineraller, vitaminler alıyoruz.
Evet.
Gerekli. Peki brokoli hangi mevsimin sebzesiydi? Küçük ağaçlar.
Küçük ağaçlar kışın da öğretmenim.
<laughs> Evet, kışın doğru. Peki son olarak burada biber kaldı. Biber hangi mevsimin sebzesiydi?
Biber yazın hocam, yazın yeşeriyorlar çünkü.
Evet, hepimizin bildiği gibi karpuz da.
Yaz meyvesiydi.
Evet, kavun
O da yaz meyvesi hocam.
ve salatalık.
Salatalık da yaz meyvesi öğretmenim.
Evet. Bu etkinliğimiz de buraya kadardı çocuklar. Şimdi sizlerden e, haftaya bana pazara gidip pazarda gördüğünüz meyve sebzelerin hangi mevsimde olduğunu, hangisinin sera meyvesi olduğunu E, ödeviniz, ödev olarak yapıp getirmenizi istiyorum. Ve evinizde bakın bakalım mevsimine uygun meyve ve sebzeler dolabınızda yer alıyor mu? Eğer mevsimine uygun olmayan meyveler ve sebzeler varsa ailenize bunları tüketmememiz gerektiğini, sera ürünleri olduğunu ve sağlığımız açısından faydalı olmadığını söyleyin. Olur mu?
Tamam öğretmenim.
Tamam. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Şimdi bugün neler öğrendik birlikte bir tekrar edelim. E, mevsimine uygun meyveler ve sebzeler tüketmenin bizim sağlığımız açısından faydalarını görmüş olduk. Hangi mevsimde hangi meyveler yetişiyor bunları öğrendik.
Evet öğretmenim.
İbi ve Tosi ile pazara gittik. Pazarda hangi meyveler, hangi sebzeler vardı bunları gördük.
Evet.
Daha sonra sevimli dostlarla birlikte tekrarladık bunları.
Evet.
Hangi meyveler, hangi sebzeler, hangi mevsimlerdeydi bunları artık öğrendik.
Öğrendim.
Bunları sağlığımız açısından mevsimine uygun tüketmemiz gerektiğini gördük. Çünkü dengeli beslenme ve sağlıklı beslenmek için, sağlığımızı korumak için mevsimine uygun meyveler ve sebzeler tüketmeliyiz. Bundan sonra sizler de buna daha çok dikkat edeceğinize eminim.
Evet öğretmenim. Dikkat edeceğiz.
Evet, dersimiz buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.